Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte, aa bir dakika, sanırsam yanlış bir ekranda karşınızdayız. Bugün Mobile Legends Bang Bang oynamayacağız. Çünkü bugünkü konumuz Mobile Legends Adventure ile devam edeceğiz. Eğer hoşunuza da giderse lütfen bir like'larınızı ve görüşlerinizi de bekliyor olacağız. Ve ayrıca de aşağıdan kanala abone ol butonuna da basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi çok fazla lafı bekletmeden hemen Adventure moduna bir geçiş yapalım. Bugün neden Mobile Legends Bang Bang değil de Adventure oynuyoruz? Arkadaşlar bugün de yeni bir gün, yeni bir ödüller, yeni güncellemeler var arkadaşlar. Bugün bakalım elimize geçecek olan ödüllerimiz neymiş, bakalım neler kazanacağız hep beraber göreceğiz. Ama önce sandığımızdan başlayacağız ve pekimizin de dolmasını bekleyeceğiz bu durumda. İlk önce kutumuzu bir açalım. Gayet güzel bir ödüller aldığımız, X P'lerimiz ve zaten şan taşlarımızı aldığımızı, özlerimiz ve ekipman geliştirme taşlarımızın da aldığımızı görebiliyoruz. Gayet güzel. Seviye de atladık. Macera seviyemiz üç yüz otuz sekizinci seviyeye çıkarmış olduk. Ödüllerimize bakalım. Arena sezon ödüllerinden görev ödüllerimizi ve elmaslarımızı da sağlam bir şekilde aldık. Çok güzel. İşte arkadaş listemizden de tabii ki de kalplerimizi gönderelim. Gönderelim bakalım. Emin olun burada daha uygun ve ee, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Arkadaş çevresi edinmek isteyen insanlar burada daha gerçekçi insanlarla tanışabilirler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bayağı yakın insanlar var birbirleriyle. Haberiniz olsun. Yine şuradan ödüllerimizi alalım. Burada bayağı bir arkadaşlarımız var. Görevlerimize yardım eden bazı arkadaşlarımız bile var. Onlara da buradan selam olsun diyoruz. Şimdi meyhane seferine tekrar bir bakalım. Buradaki görevlerimizin alayını bitirmişiz. Buradaki öldürmeyi de, hiçlik avcısını da indiriyoruz. Özümüzü de alıyoruz. Buradan görevlerimizi gönderelim tabii ki de. Ve bu arada şunun için de sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o Hylos videosunda bayağı bir sıkıntılı video oldu arkadaşlar. Bazı yerlerde kasma gibi durumlar oldu. Telefonun resmi olarak bir arızasından dolayıymış. Onu hallettim arkadaşlar. Daha da olmamasını sağlayacağım sizlere. Sözünü de vereyim arkadaşlar. Şimdi buradaki hiçlik avcımızın savaşını da bitirelim ki ödüllerimizi hızlı bir şekilde alalım. Güzel güzel ödüllerimizi aldık. Güzel. Şimdi meyhane ikramiyesine de hemen gidelim. Buradaki ödüllerimizi de alalım. Neler kazanmışız? altmış elmas kar yani. Yani ne kadar mor elmas toplarsak o kadar da kar edebiliriz. Bazı insanlar hiç elmaslarını harcamadan bile e, içerik üreticileri kadar bir elmas kasabiliyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun ama basma gibi durumlar da maalesef gerçekleşiyor.
Ben de misal ki burada harcamalar yapıyorum sizlerin huzurunda zaten. Buradaki görevimiz hala otomatikte. Yani yarın bitmiş olacak buradaki meyhanemiz. Zindanımıza bir bakalım. Evet, süpürme. Kabus modunda süpürme durumunu yapıyoruz. Bu arada biz neden bunu elle yapıyoruz arkadaşlar? Her gün yedi yüz altmış elmas vermek istemiyorum çünkü yap yap botuna. Şu an yedi yüz otuz çünkü görevleri yaptığım için. Bu bütün görevleri yapmak istiyorsanız da tabii ki de yap yap botunu kullanabilirsiniz. Havuz ödülleri haricinde olarak yapabilirsiniz. Mesela ki şöyle kapalı ayarını yaparsınız. Ha, bunun dışında her şeyi yapabiliyorlar arkadaşlar. Ama biz tabii ki de size bir kere göstermek amaçlı yaptık onu da. Mucizeviye bakalım. Kader Savaşları'nda evet, buradaki görevimiz herhangi bir şekilde yokmuş. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şöyle Kainler Tapınağı'na girelim. Bir ayfalı çevirelim. Bakalım elimize ne geliyor. Pek bir şey çıkmadı arkadaşlar bugünkü durumlarımızda baktığımız zaman. üç tane silver kart aldık. Hep fena değil. Geri kalanını zaten çevirdik arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Dilek Tapınağı'nda nelerimiz varmış. Bir tane ücretsiz çevirme hakkımız varmış. Kullanalım bakalım. Franco geldi. Pek işimize yarayacak bir durum değil. Kehanet çağrısında hala bir tane çağrımızı kullanmıştık hatırlıyorsanız ki. Şu anda da çevirsek pek bir şey çıkacağını zannetmiyoruz. Çünkü haklarımız var ama asıl olan ee, kısımda yok. Şu an herhangi bir şekilde düzen çağırma ya da kaos çağırma şansımız çok azmış arkadaşlar. Yani zaten çağırma sayısından görebiliyorsunuz. on çağırmada gerçekten zayıf. on beş çağırmada bir verme durumu var. yirmi çağırmada, otuz çağırmada, elli çağırmada iki tane verme şansı var. Ama klasik olarak e, element ve diğer sınıflar kısmına baktığımız zaman onların bir çekilişte bile çıkma şansları olabiliyormuş arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim sizlere misal ki karakter eksikliği olan sınıflardan misal ki bakalım. Burada baya bir e, karakter farkımız var mı? Yok. Burada bakayım. Burada da sanırsam pek bir şey yok. Aydınlık sınıfına bakalım. Aydınlık sınıfının çoğunu zaten fullledik arkadaşlar. Çünkü ben aydınlık sınıfındaki karakterlerin sistemini daha çok beğeniyorum. Onların ee, setleri daha uygun geliyor bana. Hatta şöyle bir basalım. Tamam diyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunun maliyeti daha az bir şekilde dört K değil iki bin sekiz yüz vererek e, çağırma gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir çağıralım bakalım ne alabiliyoruz. Görelim hep beraber. Bastığımız anda gördüğünüz gibi sarı çağırmayı hemen aktif ettik ve dileğimiz kabul oldu demektir bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Knight Rafaela'yı da almış olduk buradan da. Burada karakterlerinizi daha rahat çekebilirsiniz arkadaşlar. altı hakkınız vardır. Şu anda benim altı hakkım olarak gözüküyor ama belki sizin daha azdı, belki daha da çok olabilir.
Aldık mesela ki füzyon tapınağına gidiyoruz. Eksiğim vardı. Görmüş olduğunuz gibi yıldızını tamamladım ve beşinci yıldızını da koyacağım ve on milyon gücü olacak arkadaşlar. Gayet güzel bir güç artışını da sağladık. Bayağı bir gücü arttı arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi K gücü arttı. Savunması da arkadaşlar bir dokuz yüz arttı arkadaşlar. Gayet güzel. Bizim amacımız tabii ki de temel karakterlerden çok düzen ve kaos karakterleri de çok önemli arkadaşlar. Onları da güçlendirmeniz gerekiyor maalesef. Mesela ki aydınlık sınıfında Tigreal'ı birleştirmiştik. Mesela ki burada çok fazla aydınlık karakterimiz yok. Yani S R karakteri olarak geçmiyor arkadaşlar. Bakın geri kalanı çünkü bakın S S R diye geçiyor. Her neyse marketimize devam edelim bakalım. Ücretsiz olarak çevirmemizde bir, bir buçuk K buradan vermiş. Bunları da almayı unutmayın. Çünkü bunlar çok ileride lazım oluyor sizlere. Buradan beş tane varmış. Bunları da alalım hemen hızlı bir şekilde. Evet, bunu da. Altta genellikle arkadaşlar şu anki sizde vardır büyük ihtimal. Bunları da almayı unutmayın. Bunlar çev-, onlu çevirmeniz için gerekli olan parçalar. Lonca çağırmasında tabii ki de benim şu an, e, üç tane çağırma durumum var. Aylık limitim üç tane mesela ki bugün de gelmiş. Bunu da alıyorum. Neyimi güçlendiriyor? Görmüş olduğunuz buradaki karakterleri güçlendirmeme yarıyor. Nimbus Eudora benim için daha çok önemli. Çünkü onun, e, üçlü olarak yedek çağırdığı bir ulti kombosu var. Onun için lazım. Ben onu kullanacağım çünkü. Hemen şöyle güçlendirme tapınağına gelelim. Ekipmanımıza basalım. Şöyle gösterelim sizlere de. Bakalım neymiş Nimbus Eudora'da. Evet, son parçasını da dördüncü seviyeye çıkarmış olduk. Geri kalanı artık beşinci seviyeye çıkardığımızda olacak. Zaten becerilerine şuradan da bakabilirsiniz arkadaşlar, bütün güçlendirmelerine. üç tane görmüş olduğunuz gibi hayalet şimşek Eudora çıkarıyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın hayalet patlaması verdiği hasar Nimbus Eudora'nın saldırısının yüzde beş yüz altmış kadarı olur diyor. Bu yüzden ben bu karakteri daha çok seviyorum. Hem güçlendirdim, uyandırmasını da az kaldı zaten. Zaman çağrısında şu anlık iki K istiyor misal ki. Ben de yani yaklaşık bin on beş parça daha istiyor ki bunu yüceltebileyim. Bunu yüceltirsem daha iyi olacak. Ruh damarlarına bir bakalım. Ruh damarlarında evet bazı karakterlerimizin seviyesi açılmış, bazılarında açılmamış. Şuradan anlayabilirsiniz. yirmiden sonra e, duraksama var. Şuradan görmüş olduğunuz gibi Saber'ın yirmi altıncı seviyede kaldığını görebiliyorsunuz misal ki. Te-, Teriza'da bir kaos, e, karakteri olduğu kadar fazla bir tanklama olasılığı var. Mecburiyetten onu da güçlendirmemiz gerekiyor. Şimdi loncamıza tekrar bir girelim. Hemen lonca boss'una saldırımızı tekrar yapalım. Bugünkü yani bu haftaki gelen, e, beşliler gerçekten çok güçlü ekipler arkadaşlar. Onlara saldırma olası şeyleri, puanları daha yüksek maalesef ki. Şimdi buna bir saldıralım hızlı bir şekilde. Buradan da ödüllerimizi alalım.
Gördüğünüz gibi Eudora'nın vurduğu hasardan bakın güçlü olarak saldırıyor. Saniyesinde eritiyor. Eudora'nın buradaki gücü daha yüksek benim açımdan. Hmm. on parça verdi ve birinci seviye bir e, kehanet kristali verdi. iki verse gayet güzel olurdu da bir işime yaramıyor maalesef ki. Lonca şenliğinden yemek ödüllerimizi de alalım hızlı bir şekilde şöyle. Şenliklerimize katılalım, arkadaşlarımıza destek olmak amaçlı diyelim. Tabii ki de Kale İttifakı'na da girip buradan destek de almamız gerekiyor. Mesela şunları alacağız. Görmüş olduğunuz gibi bunları toparlayıp buradaki dört kısmı seviyesini ona çıkarmamız gerekiyor. Şimdi ödüllerimizi de alalım. Mesela ki on dokuz parçaymış. yirmi dörde tamamladık bunu şimdi. Buradaki parçalardan evet kırmızı parça bu sefer vermemiş maalesef. Takas mahallinde de şu an alacağımız bir şey yok. Simya malzemesine gidelim tekrar. Bir saat sonra bitecekmiş. Şu anlık gereğimiz yok zaten. Saldırılarımızı yaptık. Hemen kenar mahalleye de bir bakalım. Büyük çatlağa da bir bakalım arkadaşlar. Toplanabilir ödüllerimiz de var. Şu an birçok görevi yapmamışız arkadaşlar. Şu an benim dünya yüzeyi bölge beşteki ve dünya düzeyi bölge üçteki bölümü yapmam lazım. Ama onu yüceltmem gerekiyor. Yüceltmek için de kahraman eksiğimiz var maalesef ki. Tekrar mücadele bölümüne girelim. Anlık ödüllerimizi ücretsiz bir şekilde alalım arkadaşlar. Çantamızı da şimdi bir kontrol etme kısmına geldik. Burada da açılabilecek ödüllerimiz, bir şeylerimiz var mı diye bir kontrol ediyoruz tabii ki de. Evet, çok fazla bir şeyimiz yok anlaşılan. Ödül havuzunda üç, on altı tane üçüncü seviye var ve bunlar açılmayı, kullanılmayı bekliyor şu anlık. Burada da herhangi bir kullanabileceğimiz bir şey yok. Premium'umuza beş parça eksikmiş. O da geldiğinde artık yapacağımız tek şey olacak. Şöyle açıkla bakalım. İblis Vadisi'nde iki tane görevimizi bitirmişiz. Buradaki bir defa ekipman yükselt diyormuş. Yükseltelim. Şu anlık zaten benim bakayım şu Hylos'u güçlendirmiş miydim? Evet, güçlendirmişim. Bundan yana herhangi bir sıkıntımız yok. İkinci olarak Ruby vardı benim gözümde. Evet, Ruby'nin e, iki parçası kalmış zaten. Onları güçlendirmemiz gerekiyor. Hızlı bir tesisatlarına hemen basalım. Morlarımızı, sarılarımızı basalım. yirmi altı seviye atlattık. Gayet güzel. Seviyelerini arttırdık. Tekrar etkinlik sayfasından gidip bir bakalım. Dünya yolundan basıyoruz. Bakalım buradan bize ne verecek? Çünkü alttaki parçayı da bitireceğiz o sırada. Çünkü buradaki görevleri ne kadar bitirirsek arkadaşlar şöyle de bir şey var.
Bu karakteri de almış olacağız. Şu an yüzde yedi mevcut çözme oranı ortaya girmemiz çok düşük. Alamayız zaten. Bakalım kenarlardan ne alacağız? yirmi parça verdi. otuz beş parçamız oldu. Şu anlık paket bile alma durumumuz var ama pek ihtiyacımız yok şu anlık. Şu an buradan bir bakalım alabileceğimiz herhangi bir şeyimiz var mı? Sanırsam yok. Evet, maalesef ki yok. Buradaki ödüller çok fazla bizim işimize yaramıyor. Çukur e, arenasında bildiğiniz o savaşa girdiğimiz bölümdeki görevler arkadaşlar. Arkadaşlarımıza yardım etme bölümü olarak da geçiyor. Cennet lütfuna da bir bakalım. Evet, yüzde yirmi toplamda şu anda yüzde altmış oranında. Normalde yüzde yüz yapsak daha iyiydi ama iki gün giremedik. E, oyunun bazı çökme durumları olduğu için telefonda arızalardan dolayı giremedim maalesef ki. Bakalım topluluk sunucusunda bize paylaştıkları yeni karakter Aeltara karakteri olarak e, bir ne sınıfında olarak geliyormuş? Savaşçı sınıfı olarak geliyor anlaşılan. Melek sınıfı. Yani bir düzen sınıfı mı? Bond Rafael'a. He, yanan er, şey, yanan adil. Sanırsam Mage sınıfı olarak geçiyor. Hafif ekipmanlar olarak geçiyor arkadaşlar. Yeni bir sınıf olarak geçecekmiş burada görmüş olduğunuz gibi. Şurada görürseniz bakın. Mage sınıfı olarak hafif ekipman ve yeni bir sınıf olarak gelecekmiş bu karakterimiz. Yeteneklerini e, geldikten sonra sizlere tekrar göstermeye çalışacağım. Yeni bir karakter daha geliyor. Tank ve tank ekipmanları takılabilecek olan Izanami Amaterasu olarak bir karaktermiş adı. Inferno Moon, Yanan Ay e, etiketiyle çıkmış arkadaşlar. Laser God. Şahsen e, tank karakterlerine aşinayım. Bu karakterin tanktan daha fazlası olabileceğini düşünüyorum. Yani görsellerini de inceleyeceğiz arkadaşlar geldikten sonra. Şahsen yeni kahramanların ikisi de fena değil. Rafael zaten bildiğimiz karakter. Mage olarak gelecekmiş bu seferki. Güzel olur. Bu karakteri de incelemiş oluruz. Bakalım sizlerin huzurunda da paylaşacağız. Umarım güzel karakterlerdir. Yetenek sınıflarını her bir şeyini inceleyeceğiz sizlerle. Bakalım yeni hero etiketleri bakalım. Artık yeni bir sınıf olarak düzen, kaos ve ardından yeni bir sınıf olarak bu sistemde gelecekmiş arkadaşlar. Yani belirli sınıflar içerisinde alt kısmında görebiliyorsunuz. Görsellerden de inceleyebilirsiniz. Şu şekilde bir sınıf olacak. Dairesel bir şekilde aldığını görebiliyorsunuz. Gayet iyi. Yeni bir sınıfın gelmesi de güzel olur aslında. Kademe sınıflarının artış şekilleri beş kademe olarak gözükmüş.
Şuradan görselleri görebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor arkadaşlar. Sınıf ayrımında arkadaşlar düzen ve kaosta, aydınlık ve karanlıkta olduğu gibi arkadaşlar bu sınıfın da birbirleriyle bir zıtlığı yokmuş arkadaşlar. Sadece element, teknik, savaşçı sınıflar birbirleriyle çakışırken diğer sınıfların birbirlerine zıt olmadığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, lütuf ağacına da yerleştirdiğiniz zamansa bu şekilde bir amblem görselliği olacakmış. Ve bu şekilde bir kart kristali olarak gözükecekmiş. İtemleri de aynı şekilde bu sistemde gösterilecek. Güncellemek istediğinizde yeni bir taş olarak da bunlar geliyormuş arkadaşlar. Sınıf ayrımında da Astral Tower'da düzen ve kaosun ortasına da bu sınıfı Astral Tower olarak gelecekmiş. Kaos, Order ve Astral Tower olarak gelecek arkadaşlar. Gayet güzel. Şahsen etkinliği beğendim. Yeni eventler hakkında bakalım. Şu anlık C D K'ler paylaşılacakmış arkadaşlar. Şu tarihler arasında ayın on bir, şey on beşinde ve yirmi sekizinde bu bin elmas ve on bütün sınıflar içerisinde olarak gelecekmiş arkadaşlar. C D K'ler, haberiniz olsun. Evet. Tarihleri ve saatleri belirtilmiş. Güzel. Tarihler belirli. Tarihler. Ödül kısımları tamamdır. Antik Yadigarlar bölümüne baktığımız zaman yeni bir proje ortaya çıkıyormuş. Yeni e, taşlar gelmiş arkadaşlar. Eco Sailor, Peace Cottage diye gelmiş. Raging Heart. Yeni sınıflar artık üç sınıf olarak bu şekilde yerleştirebilecekmiş arkadaşlar. Yeni bir sistemde bu şekildeymiş. Sandıklar da aynı şekilde. Güzel. Etkinlik takvimine de bir bakacak olursak ki tarihleri şuradan da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Nelerin gelip gelmeyeceğini, mücadelelerde neyin e, dilek listesinde ekleme gibi durumlar. Burada yazılan her bir şeyi bizzat gelip okuyabilirsiniz. Güncelleme tarihlerinin hepsini burada yazıyorlar arkadaşlar. Ayın yirmi yedisine kadar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir diyelim. Eğer daha çok Mobile Legends Adventure ile ilgili videolar gelmesini istiyorsanız bunları yorumlarda ve beğenilerinizle e, belli etmeniz gerekiyor ki biz de bunları çekip sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Son olarak bakalım. Evet, herhangi bir şey alacağımız yokmuş. Bu kadarmış. Alacağımızı aldık. Bugünkülük Mobile Legends Adventure'ımızın da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.